Evet kızlar, sürpriz kornetten sürpriz oyuncaklar çıkıyor. Bakalım ne çıkacak? Ee, önce bir seçim yapın bakalım. Hangisini istiyorsunuz? Sen? Bu. Mecburen o. Değil mi? Hadi bir açalım mı oyuncaklara bakalım. Ee, sırayla açalım mı? Önce Elçin açsın. Elçin aç bakalım.
Ne çıkacak?
Bakalım hangi oyuncak çıkacak? Merakla bekliyoruz.
Yeter.
Yardım etmemi ister misin?
Tamam.
İstemez misin? Sen kendin açabiliyor musun?
Evet.
Hadi ya, sen o kadar büyüdün mü Elçin?
Evet.
Hop, oyuncak düştü arkadaşlar.
Aa.
Evet bakalım. Ecren sen bekle. Önce Elçin'inkine bakalım. Elçin önce oyuncağını aç ya.
Bekle.
Elçin çikolata yiyor arkadaşlar. Hadi şuradan bir aç bakayım. Ecren sen de açabilirsin. Yavaş yavaş aç bakalım. Senin oyuncağına da bakalım.
Nereden açıyor?
Nasıl açılıyor? Ben yardım edeyim mi? Evet, bu nasıl açılıyor? Güzel bir soru. Bak böyle tutuyorsun.
Ben benim istemem.
Böyle açıyorsun. Elçin bir saniye. Açtım Elçin. Çıkar bakalım içinden oyuncağı.
Oo.
Ne çıkacak?
Ben de aldım.
Ecren'inki de çıkıyor. Ecren sen de çıkar.
Ay nasıl çıkartıyor?
Elçin o ne? Bakayım, yardım etmemi ister misin? Ha? Bak buradan açılıyor. Açabilirsin. Böyle. Şuradan aç.
Aa, benimki de bir şey çıktı.
Aynı mı çıktı?
Evet.
İnanmıyorum ya. Aynısı mı? Yok, farklı mı?
Evet. Hı hı. Yok.
Farklı mı? Dinozor bu ne?
Ne zor değil.
Aa, geyik.
Evet. Aa, ben de Ablamda da geyik.
Yılbaşı geyiği çıktı Elçin. Sende de mi geyik? İnanmıyorum ya. İkisi de aynı çıktı. <laughs> Bari farklı çıksaydı.
Anne bilgisi de çıktı.
Hadi yapalım o zaman.
Anne bilgisi de çıktı.
Bak şöyle.
Anne bilgisi de çıktı.
Nasıl yapacağımız mı çıktı? Evet, buraya bakarak böyle yapalım hadi o zaman. Önce diyor şu başını diyor al diyor. Tamam mı? Şunu diyor oraya koy diyor. Dur Elçin. Şöyle önce başını al diyor. Böyle yap diyor.
Hı.
Sonra diyor şunu buraya.
Ben yaptım.
He dur, geyiğin böyle şeyini takacağız. Şuraya takacağız. En yükseğe takacağız. Sonra bunu yapacağız. Böyle. Yaptık. Sonra da bu tarafını takacağız.
Ben takayım ben.
Tak bakayım. Sonra da bu boynuzlarını takacağız. Kocaman boynuzları var.
Ben de taktım.
Yaptın mı?
Bekle. Ama takamıyorum.
Tak bakayım. Ha onu mu? Onu yere koy, öyle yap.
Hı.
Elçin yardım edeyim anneciğim. Dur bebeğim. Çek elini bakayım. Elini çek anneciğim. Kırılır bebeğim, öyle bastırma. Heh, tamam. Şimdi bunu tak. Bak burasını buraya takacaksın. Elçin, Ecren önce geyiğin şeyini takmış. Boynuzunu takmış.
<laughs>
En son takacağını ilk başta takmış. Çok basit ya kurulumu, değil mi?
Ben takamadım.
Evet. Evet. Ama biraz zor takılıyor yani, böyle sağlam. Gerçekten oyuncağı çok sağlam. Evet, çok güzel geyik oldu Ecren.
Çok güzel. Annem.
Sen takamadın mı?
Jingle bell, jingle bell.
Ecren bize bunu takar mısın?
Hangisine?
Boynuzunu tak bakayım.
Hayır.
Elçin ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun?
Basit.
Sabırsız. Ha? Çikolatalı mı yiyorsun? Ben yiyeceğim bunu. Bunu ben yiyeceğim.
Hayır.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hayır. Hayır.
Ha, bunu da taktık. Evet, iki tane geyiğimiz oldu. Rengeyiğimiz. Ho ho ho. Noel babanız nerede sizin?
Arkadaşlar. Ne?
Evet arkadaşlar, tavsiye edebiliriz. Biz ilk kez aldık bundan, değil mi?
Evet.
Ee, oyuncağı gayet sağlam.
Bunun küçüğü de var aslında.
Ee, böyle şeyi, dokusu falan da güzel. Alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Belki size farklı oyuncaklar çıkar.
Anne, aslında Kocaman kuyruğu olacağı sandım.
Evet arkadaşlar, bunların küçüklüğü de var, oyuncaksız da var.
Evet, geyiklerin kocaman kuyruğu olmuyor. Evet. Hadi bakalım videoyu kapatalım arkadaşlarımızla.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
<laughs>